Herkes saç uzatmakla ilgili tüyo veriyor ama kimse bundan bahsetmiyor. Saçlarını uzatmak için her şeyi yaptın. Serumlar, tonikler, maskeler, hatta saatlerce masaj. Ama saçların aynı boyda takılıp kalıyor. Çünkü problem uzamadığını düşündüğün saç köklerinde değil, koruyamadığın saç uçlarında. Saç tellerimiz ayda ortalama bir buçuk santim uzar ama sen saç uçlarını koruyamazsan kırılıp incelen saç uçlarından dolayı bu uzamayı nötrlemiş olursun. Uzayan saç telini üç adımda koruyabilirsin. Duş anı ve duştan çıktıktan hemen sonra saç telimiz için en zayıf andır. Duşta saçlarını şampuanlarken ve krem uygularken nazik olmalısın ve duştan çıktıktan sonra saçlarını sürtünme hareketiyle normal bir havluyla kurutmak yerine mikrofiber havluyla sadece nemini almalısın. Sürtünme hasarını en aza indirmek için saçlarını tamamen ıslakken taramamalısın ve saçlarını asla kırmayan bir tarak kullanmalısın. Saçlarını şekillendirmesen de yalnızca fön makinesiyle kuruttuğun anlarda bile saçlarını ısı koruyucu kullanmak zorundasın. Ve saçlarının gece boyunca sürtünmeden dolayı incelip kırılmaması için saten yastık kılıfı kullanmalısın. Ayrıca saçlarını gevşek bir şekilde örüp yatmak da saçlarını daha iyi korumanı sağlar. Ve eğer saçın kimyasal bir işlem gördüyse ya da çok fazla yıprandığını düşünüyorsan rutinine mutlaka bağ onarıcı ürünler eklemelisin. Özetle saç köklerinize ne kadar yatırım yaparsanız yapın saç uçlarınızı görmezden geldiğiniz sürece asla sağlıklı ve uzun saçlara kavuşamazsınız. Saç problemlerin için en etkili çözümleri öğrenmek istersen takip etmeyi unutma.